Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi gaz ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Demirdöküm kombi gaz uygunluk belgesinin e, mutlaka olup olmadığı kontrol edilmesi gerekiyor. Tesisatı su basılmış olması gerekmektedir. Yani burada aslında gaz ayarı yapılacakken ya üstündeki e, ne diyelim e, butonlar yardımıyla gaz vanasının işte e, yana çevirerek e, ne diyelim e, yapılması uygun olacaktır ya da e, yetkili servis e, alanında uzman e, tesisatçılardan birisi veya doğalgaz e, firmasının e, ekibinden bir kişi geldiğinde gaz ayarını gerçekleştirecektir. Genellikle kombide e, gazın sonuna kadar açılması en verimli çalışma şekli olarak karşımıza gelmektedir. Bunu söylemiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.